Merhaba arkadaşlar. Biz e, biliyorsunuz korku videoları çekiyoruz. E, her şey sizin için. Yoğun bir istek gelmişti bizim çekmemiz üzerine. E, şimdi size bir hikaye anlatacağım, bu ormanın hikayesini. Önce Fatih bir şeyler söylemek istersen.
Bu arada Can arkadaşımız geçenki videodan dolayı travma yaşadı. Ona buradan çok sevgilerimizi gönderiyoruz. İnşallah en kısa zamanda yanınıza gelebilir. Onu çok seviyoruz. Kendine iyi baksın. Sendeyiz abi.
Evet arkadaşlar, hikayeyi anlatıyorum. Gecenin bu saatinde bu soğukta sizin için geldik. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videoya elli beğeni gelirse bu ormanda bir gece geçireceğiz. Geçirmeye çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. İnşallah o beğeniler de gelir. Ee, şimdi hikayeyi anlatıyorum.
Saati de gösterelim istersen abi.
Saat göster gösterelim. Saat şu an ikiye altı geçiyor. İnşallah görünüyordur. Çekecek başka kimse olmadığı için kamerayı bir yerde sabitledik. Bismillahirrahmanirrahim.
Sabah ezanı okunuyor. <laughs> Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, şimdi hikayeyi anlatıyorum.
Videoyu durdur.
<laughs> Bir şey olmaz.
Sabah ezanı bu saatte okunmaz.
Yok yok, bu saatte. Saat sabahın beşi mi? Altısı.
Benim saatim şey. Oğlum bu olmadı ya. Bir daha.
<laughs> Ya
<laughs>
evet arkadaşlar, anlatıyorum.
Şansımız evet, pardon. Evet. <laughs>
Ee, evet, dört kollu Murat'ın hikayesini anlatıyorum. Evet arkadaşlar, bu dört kollu Murat dediğimiz Murat soyadı neydi?
Çoban. <laughs>
<laughs> Neyse gülmeyeceğim, Allah'ım sen affet.
Allah.
Murat Çoban.
Sabah bu saatinde çok korkuyorum.
Murat Çoban çok soğuk arkadaşlar, ne dediğimizi bilmiyoruz, kusurumuza bakmayın.
Saat kaç ya?
Murat Çoban e, bir gece aşk acısı çekiyormuştu. Sevdiği e,
İstanbul. Sevdiği kadını başka bir adamla evlendirmişler.
bir dakika, sevdiği kadınına, sevdiği kadın ama onlar çok sevmiş yani, bildiğin Leyla ile Mecnun. Bu adam aşkından ormana düşmüş. Sonra ormanda kaybolmuş. Sonra zaten bir gün bir yol bulmuş.
Ses
Çıkmış işte bir şehir, şehre ulaşmış. Bu yaklaşık olarak bu orman şehirden, şehirden elli kilometre uzaklıkta. İşte sonra ormandan çıkıyor, bir iz buluyor. Sonra bak diyor, ormandan çıktığı zaman bir görüyor ki işte sevdiği kız, kadın başkasıyla evlenmiş. O da derdinden kederinden ormana tekrar dönüyor ve bu ormanda hapsoluyor. Sonra arkadaşlar bazı varlıklarla işte burada iletişime falan geçiyor ve adam bir insan şeyinden çıkıyor.
Şimdi
Bir insan görünümünden çıkıyor. İki tane daha kolu çıkıyor. Dört kollu oluyor. Zaten dört kollu Murat ismi buradan geliyor.
Yani hikaye böyle. Eğer elli beğeni gelirse bu videonun tam kısmını, bu hikaye tam kısmıyla anlatacağız ve bu ormanda bir gece geçireceğiz. Korkuyoruz, paranormal olaylar olabilir ama her şey sizin için.
Her şey sizin için, bizi takipten sakın ayrılmayın. Sizi seviyoruz.
Sizleri de çok seviyoruz. Arkadaşlar iyi sabahlar. Sabah namazını kılın lütfen.
Biz hemen kılacağız şimdi, camiye gidiyoruz.
Görüşürüz.